Konuğum Gülşen Altın, kendisi beslenme uzmanı. Çok fit, çok hoş bir hanım. Hoş geldiniz öncelikle.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Nasılsınız?
Sağ olun, teşekkürler.
Kilo kontrolünüzü nasıl koruyorsunuz diye size sorsam.
Ben kendim tabii ki yani bir beslenme uzmanı olarak örnek teşkil ettiğim için son derece dikkatli.
Evet.
Öncelikle tabii beslenme çok önemli. Kendi beslenmeme çok dikkat ediyorum. Yani tam besin almak ve sağlıklı beslenmek her şeyden öte bizim hücrelerimizin sağlıklı beslenmesini sağlamak. Yani sadece kilo değil, aslında hücrelerin sağlıklı beslenmesini sağlamalıyız.
Tabii. Aynen. Cildiniz de parıl parıl parlıyor.
Biraz bunu oturtturmak gerekiyor. Yani benim hedefim bu daha çok işin açıkçası.
Çok önemli. Evet, çok güzel ama sağlık her şekilde yüzünüzden yansıyor. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Şimdi burada gördüğünüz gibi vücut tipleri var.
Evet.
<laughs>
Evet. Tabii en hani sorunlu aslında elma tipi, bu insülin direnci rahatsızlığında bizim üst bölgede daha çok rahatsızlığımız olur.
Evet.
Karın bölgesindeki yağlanma direkt buraya yerleşir. Özellikle göğüsün altı ve karın ön kısmında yerleşir ve biz buna elma tipi diyoruz ama eğer böyle bir yağlanması varsa izleyicilerimiz şuna dikkat etmeleri lazım. Gerçekten acaba orada bir insülin direncimiz var mı yok mu? Bunu bir kontrol etmek ve tahlillerimizi tam yaptırmak gerekiyor. Armut tipi biraz daha şeylerde yer alıyor. Tiroid hastalarında daha çok insülin direnci değil, daha çok tiroid hastalarında yer alır.
Ha, enteresan. Hı hı.
Kum saati aslında her kadının olmak istediği bir figür. Hani biraz
Değil mi? Yani şu ideal aslında.
daha böyle basenleri geniş ki bizim zaten Türk kadınımızın baseni geniş.
Evet. Evet.
Orada herhangi bir sorunumuz yok. Biraz tabii orada beli inceltiyoruz.
Beller o kadar ince mi?
Yani eskisi gibi aslında o bu 50'lerin yılında o bel inceliğimiz yok.
Evet. Değil mi?
Biraz onu şöyle bir inceltme ortaya çıkartma önemli. Ya kare tipi bizim Türk kadınlarında öyle çok fazla rastladığımız bir şey yok ama çok nadir hem üstü hem altı böyle komple yağlanmış olanlarda çok az rastladığımız aslında.
Evet.
Biz Türk kadını daha çok aslında yoğun olarak armut ve elma tipiyiz Türk kadında.
Armut ve elma. Ha, bir yerimize bir fazlalığımız var yani mutlaka.
Evet. <laughs>
Hatta o fazlalık da bayağı çarpıcı. Hocamız özellikle bir maketle de geldiniz.
Evet. Ya evet, şimdi tabii biz şöyle bir durum var. Elma tipi yağlanma genellikle 35 yaşı 40 yaşından sonra artarak işte 35, 40, 45, 50, 55 yaşta devam ediyor. Menopozla birlikte de oldukça yüksek seyrediyor. Yaklaşık bir hemen 10 kilo birden alabiliyor izleyiciler. Hani bunu eğer 10 kilo birden bir ay içerisinde 2 ay gibi bir sürede, kısa bir sürede eski alışkanlıklarını devam ettikleri, yani eski miktarda yedikleri miktarda yiyorlar. Yürüyüşünü aynı sürede yapıyorlar ise ve 10 kilo birden aldıysa o zaman şöyle bir düşünmeleri gerekiyor. Aa evet ya bende ne var? Niye ben aynı miktarda yiyorum da neden kilo alıyorum diye bir düşünmeleri gerekiyor.
Çok önemli. Hızlı kilo alımı yaygın bir halde mi artık sizce?
Ya son derece yaygın artık son dönemde. Birincisi tabii çok çok hani kilo almanın ilk şeyi şu dünyada özellikle insülin direnci Son yılda o kadar yüksek oranda arttı ki sokaktaki her 10 kişiden 7'sinde insülin direnci var gibi bir takım çalışmalar var artık şu an. Yani bilimsel çalışmalar bunlar hepsi. Ve bunlar gizli kalmış çalışmalar hepsi. Çok gizli kalmış, yani gizli kalmış derken yani vakaların çoğu belli değil. Çünkü kişiler kendilerinin insülin direnci olduğunu bilmiyorlar. Bu önemli. Onun için de mutlaka onlarda tahlil yapıp değerlendirmek gerekiyor. Şimdi bu elma tipinin içini biraz böyle ben replika getirdim görmemiz açısından.
Evet.
Baktığımız vakit böyle kat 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 yağ var aslında.
Eyvah, o sarılar ya.
<laughs> Yani böyle kat kat doku arasında sıkışmış ve biraz da böyle oturunca kat kat üst üste gelir ya, böyle 3 kat falan karın olur ya.
İnanılır gibi değil. Çok. Eyvahlar olsun.
Aslında tabii görüntüsü çok hoş olmayan ama bizim sağlığımıza da aslında son derece tehlikeli olan bir durum bu. O yüzden bunu mümkün olduğu kadar hızlıca tedavi etmek gerekiyor. Mümkün olduğu kadar hızlı niye diyorum? Çünkü 40 yaş biraz 2-3 kilo alıyorsun, sonra 4 kilo, sonra 5 kilo, 10-15 kilo derken böyle yükseldiği zaman bu kilolar, dolayısıyla burada bunun çözümü biraz daha gerçekten zorlaşıyor.
Problem oluyor. Zorlaşıyor.
Yani buna dikkat etmek gerekir.
Kadın erkek diye bakarsak kadınların mı kaderi daha çok elma tipine doğru gitmek?
Ya şöyle bir şey var, <laughs> ben hep şunu söylüyorum. Erkekler nedense doğuştan şanslılar ya.
Acaba?
<laughs>
<laughs>
Yani çünkü bir kere kolajen yapıları çok sağlam. Ona sonra geleceğim. Erkekte göbek bölgesi yağlanması birçok tatlı yedikleri zaman, işte normal üzerinde, bir de alkol aldık zaman gerçek. Ama kadında menopoz diye bir şey var. Doğum diye bir şey var. Yani doğum sonrası, menopoz sonrası veya herhangi bir takım rahatsızlık sonrası hızlıca göbek bölgesi yağlanması artıyor. O yüzden kadın birazcık daha hep özen göstermek zorunda kendine. Bizim şöyle bir şansımız yok maalesef Ebru Hanım. Ya ben rahat olayım, böyle 2-3 kilo hani çok önemsemeyeyim veya 5 kilo önemseyeyim. Hayır.
Tabii.
Yani çok az kiloyu bile önemseyip üzerine durmak zorundayız.
Evet.
Ben bunu söylüyorum hastalarıma.
Çok önemli değil mi? Mesela insülin direnci olan bir kişide yavaş yavaş diyorsunuz, her hareketi normal yiyip normal beslenmenize rağmen bir hızlı kilo artışı oluyor.
Tabii.
Eskisi kadar kolay veremiyorsunuz. Hemen bir tetkik gerekiyor.
Tabii mutlaka kan tahlil yapmak zorundayız.
Peki.
Öyle vakalar geliyor ki bizde, yani gerçekten değerleri çok düşmüş oluyor. Şimdi hani ben 53 yaşındayım. Yaklaşık yani 35-40 yaşından sonra emilim çok zayıf olduğu için artık bağırsakta bir takım sistemlerimizde bir takım yavaşlama oluyor.
Maşallah.
Emilim çok gerçekleşmediği için istediğimiz gibi özellikle kadınlarda demir çok düşük. Türk kadının neredeyse %70'i 80'inde demir eksikliği var. D vitamini zaten hani oldukça yoğun bir eksiklik var. B12 eksikleri, daha buna benzer birçok vitamin eksikleri olduğu için Kişilerin kilo alması oldukça yüksek oranda hızla artıyor. Önce bunların bir tedavi olması gerekiyor ve bunları biz takviye etmemiz gerekiyor.
Kilo vermekle insülin direnci gider mi? Azalır mı? Yok olur mu?
Yani şöyle zaten kilo vermek başlı başına direkt tedavi edici bir unsur.
Bu kadar.
Tabii çok net.
Evet.
Ya insülin direnci mutlak suretle çok hızlı bir şekilde tedavi olabiliyor. Ama doğru bir şekilde tedavi etmek gerekiyor. Bunun içerisinde beslenme çok önemli. Doğru tahlil ve tahlile göre beslenme. İkincisi bir takım da teknik cihazlardan tabii orada yararlanmamız var.
Evet.
Biraz da hani hareket etmemiz lazım. Yani çok değil ama biz bir miktarda orada hareketi istiyoruz hastalarımızda.
Evet. Peki hocam, armut tipindeki biri ya da kum saati tipindeki biri almış olduğu kilolarla böyle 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 armuttan elmaya falan gider mi? Yoksa bunlar talihsiz vücut tipi olan kişiler midir?
Ya şöyle, ya şimdi bu buradaki olay birazcık daha eğer kişide ailede genetik olarak şeker hastalığı varsa, anne baba veya işte teyzede varsa o zaman daha çok artıyor. Armut tipinde dediğim gibi tiroid ve diğer rahatsızlıklar, aslında burada da genetik tip şey çok önemli, faktör çok önemli. Tamamına baktığımız vakit genetik faktörümüzü hiçbir yere yabana atamayız. Çünkü genetik faktörlerimiz çok önemli.
Evet.
Buradan buraya gelir mi? Tabii ki gelme ihtimali var ama bir kişi ya armut tipidir ya elma tipidir.
Elma tipine obezite sınırında diyebilir miyiz? Yoksa her elma tipi o kadar kilolu değildir de sadece göbek bölgesindeki o göstermiş olduğunuz çarpıcı yağlar.
Ya şöyle tabii şimdi ya, obezitenin tanımı tabii birazcık daha farklı. Biz onu bir hesaplamayla geçiyoruz.
Tabii.
Burada yani kişi mevcut bu bölgesinde 7 ile 10 kilo fazlası varsa bunu zaten ben elma tipi olarak değerlendiriyorum. 7 ile 10 kilo bu bölgede bizim yaptığımız ölçümlerde özellikle menopozdaki hastalarda oldukça yüksek seyrediyor. Bazen 12-13 kiloya kadar çıkabiliyor. O zaman bu kişi elma tipi zaten kesinlikle hemen tedavi etmek gerekiyor.
Peki sizin bununla ilgili kullanmış olduğunuz bir teknik var.
Evet.
İnsülin direncine bağlı karın bölgesi yağlanmasının çözümü efendim. Müthiş geliyor kulağa gerçekten. Önerileriniz nedir? Bu teknik arasında neler var?
Şimdi tabii ben 30 yıldır mesleğimi yapıyorum. Biz bu arada İzmirliyim ben de.
Ay ne kadar güzel, ne mutlu.
<laughs> İzmir'e selam.
Belli, belli mi efendim?
<laughs>
Lütfen, lütfen.
Şimdi özellikle elma tipi şeyde yağlanmada karın bölgesinde bizim kullandığımız geniş tabanlı radyofrekans kullanıyoruz. Geniş tabanlı radyofrekans 200 watt gücünde ve çok yüksek oranda bir ısıtmayla, ama bu deri dokusunda üstünde hiçbir şey hissetmiyor kişi.
Tamam.
Son derece rahat, bunu şey gibi düşünmeleri gerekiyor yani izleyicilerimiz. Çok yoğun bir buzlu tereyağı, işte buzluğa koymuş böyle sert bir yağı Ateşin üzerinde wok bir ateşi açıp onu sıvı haline getiriyoruz.
Evet.
Aslında yaptığımız işlem bu. Mantıken hani daha rahat düşünebilmeleri için.
Evet. Yağları eritiyoruz yani.
Ya bu bölgeyi eritiyoruz. Çünkü vücudun şöyle bir sistemi var. Vücut hiçbir zaman durduk yerde hani soğuk bir bölgeyi şey yapmaz, eritmez.
Tabii.
Neresini eritir? Kolumuz, bacağımız, daha hareketli bölgeler ve vücut ısısının üstünde bir sıcaklık teşkil eder. Biz burayı 42-44'e çıkartıp erittiğimiz zaman vücut şöyle düşünür kendisine. Aa, orada benim hiç efor sarf etmeme gerek yok. Hazır bir yağ var. Ben gideyim oradan kullanayım. Çünkü vücut tembeldir. Siz onu harekete geçirirseniz hareketlenir. O yüzden şunu bilmek zorundalar izleyicilerimiz. Biraz yani onu zorlamak, biraz harekete geçirmek, biraz aktif hale sokmak gerekiyor.
Evet.
Burayı eritince hazır yağ var. Ben enerjimi oradan kullanacağım.
Tabii diyor ister istemez.
Direkt, evet, direkt oraya gidiyor. Yani çok akıllı bir bizim vücut çipimiz var. Yani gerçekten inanılmaz bir hafıza var orada. O yüzden orayı ısıtmak, 37,5'un üzerine çıkıp ısıtacağız.
Evet. Gerçekten çok güzel. Peki bu yağlanma ne kadar sürede çözülür <laughs> diyeyim.
Ya şöyle ortalama yani 2 ayda çok rahat, yani çok kısa sürede biz çözebiliyoruz.
Çok güzel.
Yani çok çok kısa sürede ama dediğim gibi yani burada hastanın genel durumu, aktivitesi, ondan sonra beslenmesine riayet etmesi.
Tabii.
Ya şunu bilmek durumunda, yani bütün izleyicilere ben şunu söylüyorum. Yemek yemek değil, doymak değil.
Evet.
Hücrelerimizi sağlıklı beslemek ve kendime göre, size göre, buradaki diğer arkadaşların herkesin kendisinin bir özel genetik varyasyonu var. Ya o kişiler ona göre beslenmesi gerekiyor. Hazır diyetler değil. Yani kişiler bir kere bunu öğrenmesi gerekiyor. Bizim ihtiyacımız ne? Benim vücudumdaki boşluklar nedir? Ben onu doldurmak zorundayım. Yani özellikle menopozdaki hastalarım ve erkek hastalarımızda şunu görüyoruz biz. Halsizlik gelişiyor. Bir süre sonra depresyon gelişiyor. Bunları da bu şekilde önlemiş oluyoruz.
Müthiş. Hele kış aylarına girerken hepimizin ihtiyacı olan bir şey. Efendim Gülşen Altın beslenme uzmanımız bizlerleydi. Hemen şunu eklemek istiyorum. Çok heyecanlandım. Elma tipi artık tarihe karıştı. Diyebilir miyiz?
Diyebiliriz tabii siz.
Diyebiliriz.
Ya ben her zaman söylüyorum, her şeyin tedavisi mümkün.
Doğru sistemle. Siz her zaman söylüyorsunuz.
Yeter ki hani doğru kaynaklarda iyi tedavi edilmesi gerekiyor.
Evet efendim çok teşekkürler. İyi ki geldiniz.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun, sağ olun.
Sevgiler. Ve kendine iyi bak devam ediyor.